Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir kere Ibis Paint'ten video çekmeye çalışmıştım ama sesim gelmemişti. Kusura bakmayın, mikrofonu açmamışım. Şimdi arkadaşlar Ibis Paint ismi giriyoruz. Sesli anlatım bu. Galerime giriyoruz. Burada bak, bu çok kötü oldu. Bakın arkadaşlar. Bunu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şurada artı işareti var. Ona resmi yerleştire tıklıyoruz. Pardon. İlk önce Google'a giriyoruz. Buradan biliyorsunuzdur. Rose Blackpink ya da istediğiniz bir şey. Ben Rose yapacağım. Resmi çekiyorum. Şimdi arkadaşlar şuraların yarısını ayarlıyoruz. Şimdi fotoğrafları kaydede tıklayınca şimdi buradan Ibis Paint'e giriyoruz. Bu artıya tıklıyoruz ve resmi yerleştire tıklıyoruz. Buradan sonra istediğiniz bir fotoğrafı düzenle. Buradan seçiyoruz fotoğrafımızı ve yine resmi yerleştire tıklayarak orijinale tıklıyoruz. Şimdi böyle bir şey gelecek. Bunu iptale tıklıyoruz arkadaşlar. Birçoğunuz bunu yapamıyor. Şimdi arkadaşlar şurada bir katman işareti var ya, bir tane. Onu tıkladıktan sonra şurada bir tane katman ekle var en son. Onu tıklayın. Şimdi arkadaşlar bunu yaptıktan sonra şu katmanı tıklayın. İkinci katmana. Şimdi arkadaşlar normal bildiğiniz gibi boyamaya başlayın. Ben saçını yeşil yapacağım. Şimdi arkadaşlar nasıl yapıyoruz? İlk önce şöyle boyuyoruz iyice. Ay. Arkadaşlar yaptık şu an. Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra yine şuradan gelip şurada bulanıklaştırma var. Buna tıklıyoruz. İyice yayıyoruz. Yaydıktan sonra normal var. Onu tıklayıp yumuşak ışık diyoruz. Al size mucize. Kıpkırmızı. Arkadaşlar size bir sır vereyim mi? Arkadaşlar bunu yaptıktan sonra şuralarını kırmızı boyayabiliyoruz. Dudaklarını da boyayayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık kırmızı bir saçı var kızın. Görüyorsunuz ki çok güzel yaptım. Videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.